Çok fazla essay okuyacaklar ve her profiliniz sadece sizin tüm profiliniz için on beş dakika harcıyorlar. Sizin dört yıl içinde, hatta belki de daha fazla süredir yaptığınız bütün her şeyler için sadece on beş dakika harcıyorlar. O yüzden ne kadar dikkat, onların dikkatini çekebilirsiniz o kadar iyi.
Türkiye'ye göre çok basit bence.
Eğer
Ee, Bir de hocalar falan çok yardımcı olmaya çalışıyor yani gerçekten.
Tabii ki herkesin aynı olmuyor.
Sınav sistemi yok.
Yani burada Return'den dinlediğiniz tecrübeler hep aynı şekilde çıkmıyor. Farklı, farkları oluyor, benzerlikler oluyor ama sonuçta onlardan aldıklarınızı kendi yılınıza uyarlıyorsunuz. Döndüğümde de returnee olarak katıldım oryantasyona.
Bir ekonomi kanalında e, canlı yayınlarda konferans tercümanı olarak başladım yani son sınıfta.
O yıl
E, bu e, benim için çok beş on yıl sonrasının hani e, ya beş yıl sonrasının hedefiyken bir anda son sınıfın başında kendimi bu mesleği yaparken buldum. Yani ben bu kadarını hayal etmiyordum. Tabii ki.